İstanbul'un Fatihi 2. Mehmet ve Osmanlı'nın sondan bir önceki padişahı Sultan Reşat. Aralarında ne gibi bir payda var? Gelin anlatalım. İttihatçılar 2. Meşrutiyet'in ilanıyla 2. Abdülhamid'i düşman görmemiş, padişah iyi, etrafı kötü anlayışıyla eski rejimin elemanlarını tasfiye etmişlerdi. Bu tasfiye hareketi rahatı bozulan kitleleri harekete geçirdiği gibi 31 Mart vakasının sebeplerinden birisi olmuştur. Bu vaka sırasında padişahın seçilmiş sadrazam Hüseyin Hilmi Paşa'yı Tevfik Paşa ile değiştirmesi suları bulandırmış, kamuoyu ve İttihatçıları padişaha bir kez daha düşman yapmıştı. Hareket ordusunun İstanbul'a girip yönetimi ele almasıyla eski rejimin elemanları idam sehpalarıyla tanışırken Abdülhamid ise tahttan indirilerek sürgüne gönderildi. Abdülhamid'in yerine 5. Mehmet olarak bildiğimiz Veliaht Reşat getirildi. Şimdi tamam, tahta geçti fakat bu Mehmet ismi nereden geliyor? İşte tam olarak buradan geliyor. 2. Mehmet'in İstanbul'u fethiyle Fatih olması, hareket ordusunun İstanbul'u kurtarmasıyla benzer görülmüş ve meclis tarafından yeni Sultan Reşad'a Mehmet adı verilmiştir ve böylelikle 5. Mehmet olmuştur. Daha fazlası için takipte kalmayı unutmayın.